Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, emma ba'd. Kardeşler, tekfir fıkı derslerimize devam ediyoruz. Bugün inşallah tekfirin haram olduğu, yani tekfirin yasak olduğu, haram olduğu ve tekfirin vacip, farz olduğu yerler nelerdir başlıklı bir sohbet yapacağız. Değerli kardeşlerim, daha önce ifade ettiğimiz gibi tekfir meselesi hiç şüphesiz ki alimlerin gündeme getirdiği ve bu yönüyle tehlikeli bab, Hatirül Bab adı altında tehlikeli bab olarak isimlendirmiş ve tekfir konusunun İslam'ı sabit olan müminler ve Müslümanlar üzerinde tamamıyla hükmedilmesi, icra edilmesi gerçekten önemli, dikkat ve tehlikeli boyutları arz etmektedir. İşte bu açıdan tekfir fıkhının Allah ve Resulü'nün hükmü olması sebebiyle Allah ve Resulü'nün tekfir ettiği kimseleri tekfir etmek, Allah ve Resulü'nün mümin, Müslüman dediği kimseleri mümin ve Müslüman demek, işte belli külli kaideleri, usul ilmini ve Allah'ın haramlarını, helallerini, tekfir fıkhını, akideyi bilmekle söz konusudur. İşte bu açıdan hüküm koyma yetkisi kime aittir? Yalnız Allah'a aittir. Helal, haram, iman, küfür, hak, batıl ayrımını belirleyen merci beşeri bir akıl değildir, duygular değildir, ideolojiler değildir, psikolojik problemler değildir. Sadece vahiydir. Bu sebeple tekfir meselesi de sıradan ahlaki bir tutum, psikolojik tepki ya da siyasi bir tavır değildir. Doğrudan doğruya şer'i, Allah'ın isimlendirdiği ve hükme bağladığı şer'i bir hükümdür. Tekfir bir kimsenin söz, fiil ve itikadi sebebiyle İslam dairesinden çıktığına hükmetmektir ve bu hükmün kaynağı Kur'an ve sünnettir. Yani bir kimseyi tekfir ettiğinde o Allah'ın düşmanıdır, o kafirdir, o müşriktir, o Müslümanlarla evlenemez, o Müslümanların eşit haklarına sahip olamaz, merhamet, rahmet okunmaz, Müslümanların mezarına gömülmez şeklinde tamamıyla bir kimseyi Allah ile bağını koparmış ve ona kafir demiş olursun. Bu küfür meselesinde dikkat etmen gereken şartlar vardır, engeller vardır, sebepler vardır, ölçüler vardır ve bir mümin bunlara çok dikkat etmesi lazım. Çünkü tüm bu şartları ve kriterleri belirleyen Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünnetidir. Bu mesele tarih boyunca iki büyük sapmaya hep sahne olmuştur. Bir tarafta ifrat ehli dediğimiz e, aşırıcı olanlar şartları gözetmeden, engelleri araştırmadan insanları kolayca tekfir ederek kan, mal, ırz ve emniyetini hiçe saymıştır. Diğer taraftan ise tevrit ehli ılıman bir çizgi çizmiş, Allah'ın e, şer'i olarak isimlendirdiği ve hükme bağladığı bir meselede onlar tüm kriterleri hiçe sayarak Allah'ın kafir gördüğüne mümin dediler ve bu yönüyle büyük bir zulme sebep olarak tekfir fıkhını ilga ettiler. İşte bu açıdan kardeşlerim, Allah ve Resulü'nün açıkça küfür saydığı söz ve fiilleri dahi bugün o kimseler ne diyor? Biz tekfir edemeyiz. Yani apaçık bir küfür var, şirk var, adam demokrasi diyor, laiklik diyor, adam sosyalizm diyor, adam bu çağda şeriat yoktur diyor ve benzeri birçok küfür sözü, küfür amelleri var. Biz tekfir etmeyiz diyorlar. Bu Allah'ın hükme bağladığı şer'i bir hükmü ilga ederek tamamıyla hükmü, Allah ve Resulü'nün hükme bağladığı bir hükmü ilga ederek bu yönüyle hak ile batılı dost kardeş yapmaya çalışıyorlar. O yüzden kardeşlerim, bu mesele mühim bir meseledir. Bu açıdan biz müminler olarak bu iki aşırılığın ortasında delile, usule, külli kaidelere ve ilme bağlı kalmak suretiyle tekfir fıkhını ihtiyatlı bir şekilde şartlar oluşur, engeller kalkar. Ondan sonra eğer küfür apaçık ise tekfir ederiz. Kur'an'da Allahu Teala küfrü, imanı ve bunların sınırlarını bizzat isimlendirmiştir. Resulullah da bazı söz ve fiilleri açıkça küfür olarak nitelendirmiştir. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselam bir hadislerinde sizin yöneticilerle ilgili, yani yöneticilerle ilgili ancak açık bir küfür, yani kufran bevahan, onların yöneticilerin küfürlerini görmeniz halinde hadisine baktığımızda apaçık bir küfür eğer sabit olursa işte bu yönüyle tekfir etmenin vacip olduğunu Peygamberimiz bize göstermektedir. Yine başka bir hadiste tekfirin ciddiyeti uyar, ciddi uyarılarla ortaya konmuş, haksız yere Müslümana kafir demenin büyük tehlike olduğunu bildirmiştir. Men kafara Müslüman fakat kafara, kim bir Müslüman kardeşine kafir derse kendisi de kafir olur. Bu da gösterir ki tekfir hem meşru bir hükümdür hem de keyfi kullanımına kapalıdır. Bu açıdan kimse nefsine, arzularına, keyfine göre bir kimseyi tekfir etme hakkına sahip değildir. Tekfir ancak nasla, ancak illet ile, ancak apaçık bir küfür ile söz konusudur. Dolayısıyla tekfir meselesi e, üç temel esas üzere oturur. Birincisi, tekfir aslında Allah ve Resulü'nün hakkıdır. Kimlerin e, küfürle nitelenebileceğini ancak Allah ve Resulü, yani vahiy belirler. İkincisi, tekfir bir ibadet boyutu taşır. Çünkü iman yalnız tasdik değil, küfrü ve şirki reddetmeyi de içerir. El-vela vel-bara akidesinin bir parçası olduğundan dolayı hiç şüphesiz ki tekfirin Allah ve Resulü'nün kendisine kafir dediği, müşrik dediği insanları bu isimlerle isimlendirmek Allah'ın hükmüyle hükmedip Allah'ın hükmüne teslim olmak demektir. Ve bu yönle bu akide dinin asıllarından olması sebebiyle hiç şüphesiz ki şartlar oluştuğunda ve engeller kalktığında böylele tekfir etmek Allah'a bir ibadettir. Üçüncüsü, her tekfir şart ve engellere bağlıdır. Her tekfir şart engellere bağlıdır. Mutlak muayyen, mutlak mukayyet, ikra, tevil, cehalet ve benzeri birçok maniler araştırılmadan muayyen şahıs hakkında hüküm verilemez. Bu sebeple tekfir meselesini ele almak, insanları kolayca dinden çıkarmak için değil, tam aksine Allah'ın hududunu korumak, imanı küfürden ayıran çizgiyi muhafaza etmek ve şer'i ölçüyü ortaya koymak içindir. Bu açıdan kardeşlerim, tekfirin haram olduğu yerler vardır. Tekfir meselesi iman ile küfür arasındaki hududu belirlediği için akidenin en tehlikeli bablarındandır. Bu meselede hata bazen küfrü iman saymaya, bazen de mümini küfürle itham etmeye götürür. Her iki durum da şer'an büyük bir sapmadır. Bu sebeple ehli sünnet uleması, selef alimlerimiz şöyle bir kayde yerleştirmiştir. Tekfir mutlak olarak sabit olabilir. Fakat muayyen şahsa uygulanmasına şartlara ve engellere bağlıdır. Bu külli bir kaydedir. Hatta başka bir külli kayde söyleyelim. E, mutlak tekfir muayyen tekfiri gerektirmez. İşte bu açıdan tekfir mutlak olarak sabit olabilir bir kimsede, ama muayyen açısından şartların oluşmaması, engellerin bulunması sebebiyle bu kimsenin tekfirin önünde engeller vardır. Dolayısıyla bir söz veya fiil küfür olabilir. Fakat o sözü söyleyen veya fiili işleyen kimse hemen kafir sayılmaz. İşte bu nokta tekfirin haram olduğu yerlerin anlamının temelidir. Öyle ki ümmetin kendisi de icma ettiği bir külli, bir külli kayda söyleyelim. El yakinu la yezelu bi şek. Yakin şüpheyle zail olmaz. El yakinu la yezelu bi şek. Bu ne demek? Yakin, kesin olan şey şüphe ile zail olmaz. Yani bir kimsenin İslam'ı yakin ile sabit olmuştur. O halde şüpheli bir yorum, ihtimal, zan, görecelik ve benzeri hiç kesinliği olmayan bir sebepten dolayı, yani bundan dolayı o yakin, o kesinlik kaldırılamaz. Şüpheyle tekfir olmaz. İhtimalle tekfir olmaz. Zan ile tekfir olmaz. Yani bir kimsenin İslam'ı nasıl kesinse onun küfrünün de kesin olması gerekir ki kesin olan diğer kesin olanı ilga etsin. Bu sebeple ehl-i sünnet usulünde şu esas yerleşmiştir. Tekfir fıkhı zanni alanlar üzerine bina edilmez. Bir kimsenin Müslüman oluşu yakin, kesinlik ile açık, sabit de sabitse zanni bir delalet, yorum, açık bir nas olmadan ihtilaflı bir mesele o yakını asla ortadan kaldıramaz. Bu mesele böyledir. Öyle ki kardeşlerim, birincisi tekfirin haram olduğu yerler, delaleti zanni olan naslar, zanni yani göreceli olan naslar vardır. Bir nas subutu sahih olsa bile ve anlamı kesin değilse, birden fazla delaleti mana ihtimali veriyorsa bu nas üzerinde tekfir bina edilmez. Çünkü tekfir ihtimalle değil, kesinlikle olur. Bu birincisi.
İkincisi ise icma konusu olmayan meseleler. Bir meselede ümmetin açık ve yerleşik icma yoksa o alanda tekfir caiz değildir. İcma bulunmayan mesele tartışmalı alandır ve içtihat sahasıdır. Tekfir ise içtihat sahasına değil, kesin sabit alanlara aittir. İşte bu açıdan icma konusu ile ilgili şunu söyleyebiliriz ki eğer ümmet bir meselede icma etmemişse o akide değildir. O tekfir konusu değildir. Bunu çok iyi bilmemiz gerekir. Yine bununla beraber üçüncüsü ulema arasında ihtilaf bulunan meseleler. Bir meselede muteber alimler arasında görüş ayrılığı varsa o mesele tekfir zemini olsun diye bina edilemez. Yani tekfir zemini değildir. Çünkü ihtilafın bulunduğu yerde küfrün kesinliği sabit değildir. Bir alim farklı bir görüş ortaya koymuş, bir başka alim farklı bir görüş ortaya koymuş. Bu ihtilaf tamamıyla delaletin, zanni delaletlerin söz konusu olması sebebiyle tekfir ya da akide bina edilmez. Dördüncüsü içtihadi meseleler. Akli istinbat, kıyas, yorum ve çıkarım gerektiren meseleler içtihat alanıdır. İçtihat meseleleri ne demiştik? Akli istinbat, kıyas, yorum ve çıkarım gerektiren istinbat dediğimiz meseleler içtihat alanıdır. İçtihat alanında hata mümkündür. Hata ise küfür değildir. Bu sebeple içtihat hatası tekfir sebebi asla olmaz kardeşlerim. Beşincisi zanni delillere dayanan meseleler. Bunlar ise Bunlar ister zanni subut, subutlu olsun, zanni delaletli olsun ya da yoruma açık olan tekfir alanı asla değildir. Yoruma açık olan bir alan tekfir alanı değildir. Tekfir ancak kesin delil, kesin anlam üzerine kurulabilir. Tekfirin bu alanlarda haram oluşunun sebebine gelince tekfir Müslümanın dokunulmazlığını düşürür, dünyevi uhrevi hükümler doğurur. Geri dönüşü zor bir hükümdür. Bu kadar ağır bir hüküm zanni zemine kurulamaz. Bu açıdan böyle tehlikeli ve bütün nasların birçoklarının haksız tekfirin haram olduğunu, hatta duruma göre kişiyi kafir yapabilecek bir durum olması sebebiyle bu yönüyle kişi asla ama asla tekfir konusunda zanni bir mesele üzere tekfirini bina edemez. Altıncısı hafi gizli meseleler. Bakın normalde e, hafi meseleler mutlak e, bir akidedir. Kesin akidedir. Bakın çok önemli. Hatta mutlak açıdan küfür olan hafi dediğimiz gizli, kapalı, detaylı meselelerde bile muayyen bir şahıs hakkında kafir demek asla caiz değildir. Evet, mutlak hüküm olarak bu söz küfürdür denilir. Fakat muayyen şahıs açısından bu kafirdir denilmez. Çünkü hafi meseleler tafsilatlı, ince, herkes tarafından aynı seviyede anlaşılmayan konulardır. Allah-u Teala kullarını farklı akıllar, farklı anlayışlar ve farklı idrak seviyeleriyle yaratmıştır. Bir kimsenin açıkça anladığını bir başkası anlamayabilir.
Birinin açık gördüğü mesele diğerine kapalı gelebilir. İşte bu sebeple hafi meselelerde mutlak hüküm olarak küfür bulunsa bile muayyen şahıs hakkında tekfir caiz değildir. Çünkü muayyen tekfir hüccetin ulaşmasına, hüccetin açık, net ve anlaşılır olmasına, şüphenin giderilmesine ve kişinin meseleyi gerçekten kavranmasına bağlıdır. Bu gerçekleşmeden verilen tekfir şer'i ölçü değil, zanna dayanmış olur. El yakinu la yezalu bişek, yakin şüphe ile ortadan kalkmaz. Yakin şüphe ile ortadan kalkmaz. El yakinu la yezalu bişek. Bir kimsenin İslam'ı yakin ise, sabitse, hafi ve tafsilatı gerektiren meselelerde ulaş, oluşan bu kapalılık, e, bu tafsilat ya da bilinmezlik o yakini ortadan kaldırmaz. Bu sebeple kapalı, derin, ilim gerektiren konularda herkesin aynı şekilde kavramayacağı meselelerde ve ince akide ayrıntılarında hüccet hikmetle, ilimle, açıklıkla ve net bir bayan, e, beyanla e, ikame edilmeden muayyen şahıs tekfir etmek caiz değildir. Çünkü tekfir en ağır şer'i hükümlerden biridir. Kişinin dini hükmünü değiştirir ve dünyevi uhrevi sonuç doğurur. Bu yüzden ehl-i sünnet usulünde asıl olan nedir? Özellikle hafi meselelerde acele etmemek, hükmü mutlak ile muayyene ayırmak ve hüccet gerçekleştirmeden şahıs hakkında tekfire gitmemektir. Hafi meselelerde mutlak küfür hükmüyle muayyen tekfir birbirinden ayrıdır. Hüccet açık ve anlaşılır şekilde ikame edilmeden muayyen şahsa tekfir nispet etmek caiz değildir. Şu vasıfları taşıyan meselelerde tekrar söylüyoruz, tekfir olmaz. Birincisi, delaleti zanni olan meselelerde tekfir olmaz. İcmanın olmadığı yerde tekfir olmaz. İhtilafın olduğu yerde tekfir olmaz. İçtihatın olduğu yerde tekfir olmaz. Yoruma açık olan meselelerde söz konusuysa tekfir olmaz. Bu alanlarda bir kimseye kafir veya müşrik demek haramdır, caiz değildir ve ehl-i sünnet usulüne aykırıdır. Bu meseleyi anlamamız lazım. Demek ki tekfirin bu açıdan haram olduğu yerler vardır. Bakın kardeşlerim, inşallah yeri geldiğinde başka bir derste bunu anlatacağız. Haksız tekfirde kafir olma ihtimalim var. Haram işleme ihtimalim var. Sevap işleme ihtimalim vardır. Bakın bu çok önemli bir mesele olduğu için bunların arasını ayıracaksınız. Yani sizin eğer tekfirin haram olduğu bir yerde birine kafir dediğinizde kafir olma olasılığınız çok yüksektir. Bir de tekfirin farz dediğimiz vacip olduğu yerler. Bu nedir? Yani ifade ettiğimiz gibi kardeşlerim, tekfir meselesi iman ile küfür arasındaki sınırı belirlediği için akidenin en ciddi ve en ağır hükümlerinden biridir. Bu hüküm insanların kanaatlerine, Duygularına veya dönemsel yaklaşımlarına değil, yalnızca Allahu Teala'nın kitabı ve Resulullah'ın sünnetine dayanır. Küfrü küfür, imanı iman olarak isimlendiren odur, Allah'tır. Müminin görevi ise hüküm koymak değil, Allah'ın koyduğu hükme teslim olmaktır. Bu sebeple tekfir ne tamamen terk edilecek bir konu ne de gelişi güzel kullanılacak bir ithamdır. Bilakis o şer'i sınırlar içinde ele alınan bir hükümdür. Kur'an ve sünnette subuti ve deleti kat'i olan, ümmetin icma ettiği ve dinde zaruri olarak bilinen meselelerde küfür sabit olduğunda küfrü inkar etmemek, Allah'ın isimlendirdiği şeyi olduğu gibi kabul etmek müminin sorumluluğudur. Çünkü küfrü iman saymak nasıl batılsa küfrü küfür olarak kabul etmemek de aynı şekilde şer'i ölçüye göre aykırıdır. Bu konu çok önemli. Tekrar söyleyelim. Allah'ın isimlendirdiği şeyi olduğu gibi kabul etmek müminin sorumluluğudur. Çünkü küfrü iman saymak nasıl batılsa küfrü küfür olarak e, kabul etmemek, tekfir etmemek aynı şekilde şer'i ölçüye muhalefet etmek demektir. Bu konu insanları dinden çıkarmaya e, heveslemek için değil, Allah'ın hududunu korumak, iman ile küfür arasındaki çizgiyi muhafaza etmek ve şer'i hükmü yerli yerine koymak içindir. Bu açıdan tekfir ahkamının işletilmesi bir e, hüküm ve bir ibadet konusudur. Tekfirin vacip olduğu alanlar da ancak bu kesin ve açık dini zeminle sınırlıdır. Bu yönüyle tekfir sadece bir tespit değildir kardeşlerim. Allah'ın isimlendirdiği bir hükmü kabul etmek ve onun hükmüne teslim olmaktır. Küfür ve şirk kavramlarını koyan kullar değil, Allah Azze ve Celle'dir. Bu sebeple bir fiile veya söze Allah ve Resulü küfür demişse müminin görevi bunu inkar etmek değil, Allah'ın hükmüne tabi olmaktır. Bu meselede temel esas şudur. Tekfir Allah'ın koyduğu hükmü kabul etmektir. Hevaya ya da nefse göre insanı dinden çıkarmak değildir. Dolayısıyla bir kimse hakkında küfür sabit olmuşsa, şartlar oluşmuş, engeller kalkmış ise o kimseyi tekfir etmek Allah'ın hükmünü tasdik etmek anlamına gelir. Dikkat edin, bakın külli bir kayda söylüyorum. El hukmu bima hakamallahu bi vacibun. El hukmu bima hakamallahu bi vacibun. Allah'ın hükmettiğiyle hükmetmek vaciptir. El hukmu bima hakamallahu bi vacibun. Allah'ın hükmüyle hükmetmek vaciptir. Bunu yazın kardeşler. Allah bir sözü veya fiili küfür olarak isimlendirmişse onu iman saymak caiz olmadığı gibi, Allah bir sözü ve fiili küfür olarak isimlendirmişse onu iman saymak nasıl caiz değilse küfrü küfür olarak kabul etmemek de caiz değildir. Tekfirin vacip olduğu yerler kişisel yorumlara değil, Kur'an ve sünnetteki açık naslarına dayanır. Peki bunlar nelerdir? Bir, subuti ve deleti kesin kat'i olan meseleler. Bu ne demek? Kur'an veya mütevatir sünnet ile sabit, anlamı açık ve tek yönlü ve yoruma kapalı ise bu alanda küfür mutlak olarak sabittir. Bu tür meselede şartlar gerçekleştiğinde ve engeller kalktığında muayyen tekfir vacip olur. Çünkü burada zan değil kesinlik vardır. İkincisi icma ile sabit olan konular. Bu nedir? Ümmetin üzerinde ittifak ettiği, dinin aslında sayılan meseleler tekfir alanıdır. İcma kesinlik ifade eder. İcma ile küfür olduğu sabit olan bir şeyi iman saymak caiz değildir. Dinde meşhur olan meseleler, dinin zaruri olarak bilinen hükümleri, her Müslümanın bildiği, öğrenmek için özel ilim gerektirmeyen ve dinin temelini oluşturan meseleler vardır. Bu alanda inkar, yalanlama, alay, dini hafife alma, dinden yüz çevirme, şüphe, tereddüt gibi durumlar söz konusu olduğunda bu küfürdür. İslam'ın varlığını ortadan kaldıran, dinle alay eden, dini reddeden tutumlar bu kapsamdadır. Bu sebeple tekfir burada bir saldırı değil, şer'i hükmü yerli yerine koymaktır. Biz burada ne anlıyoruz? Burada anlıyoruz ki heva ile tekfir, siyasi çıkar sonucu tekfir etmek, zanni mesele tekfir etmek değil, açık nas, kesin anlam, sabit küfür, şartların oluşması, engellerin kalkması nedir? Küfre sebeptir. Dolayısıyla kardeşlerim, tekfirin vacip olduğu alanlar şunlardır. Subuti ve deleti kesin olan naslar, icma ile sabit olan meseleler, dinde zaruri olarak bilinen hükümler, İslam'ın aslını ortadan kaldıran açık inkarlar. Bu alanlarda şartlar gerçekleşip engeller kalktığında küfrü küfür olarak isimlendirmek Allah'ın hükmüne teslimiyetin bir gereğidir. Bu tekfiri genişletmek için değil, Allah'ın koyduğu sınırı kabul etmektir. Dolayısıyla sonuç olarak tekfir meselesi iman ile küfür arasındaki çizgiyi koruma sorumluluğudur. Ne ihmale gelir ne de keyfiliğe. Küfrü küfür olarak isimlendirmek müminin hevasına göre değil, Allah'ın koyduğu ölçülere göre olmalıdır. Bu sebeple tekfirin vacip olduğu alanlar ancak Kur'an ve Sünnet'teki ne? Açık, kesin, meşhur, icma olan meselelerle ilgilidir. Burada gaye insanı dinden çıkarmaya yönelmek değil, haşa. Allah'ın hududunu muhafaza etmek, iman ile küfür arasındaki farkı bulan, bulandırma, bulandırmamak. Yani iman ile küfür arasındaki e, farkı bulandırmadan tamamıyla şer'i hükmü ortaya koyarak Allah'ın hükmünü hükmetmektir. Şer'i hükmün olduğu yerde susmak da hükmü değiştirmek de doğru değildir. Mümin için doğru yol nedir? Ne aşırılığa sapmak ne de hakikati örtmek. Bilakis ilim, hikmet ve adaletle Allah'ın hükmüne teslim olmakla söz konusudur. Bu açıdan tekfirin haram olduğu yerler var. Tekfirin vacip farz olduğu yerler var. Bu meselenin usulünü bileceksiniz. Külli kaidelerini bileceksiniz. Şartlarını, engellerini, sebeplerini, ölçülerini, yani tekfir ile ilgili bu meseleyi bildiğinizde siz bu açıdan dini koruma ve bununla beraber İslam'ı muhafaza edebilmek adına tekfir ederken ancak ve ancak Allah ve Resulü'nün tekfir ettiği gibi tekfir etmiş olursunuz. Bu meseleyi çok iyi bileceksiniz. Burada bırakalım. İnşallah yine devam edeceğiz.